Sami Usta badem ağaçlarını kesmeye başladı hızarını. Allah'ım. Ana. Parçala ora, uçla, ince, ince yerlerinden. Kurumuş ağaçları kesiyor badem, kuruyan bademleri. Yeniden fışkırsın. Daha iyi olsun diye. Dur onu çekeyim ben hey. Ula gözüne niye gidecek ya? Allah'ım acemilik ne kadar kötü bir şey ya Rabbi. Adam almış eline bir hızarı galiba veriyor orayı burayı kesmeyi ya. Hop dur bir bakayım.